Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine birlikteyiz. Ee, Galatasaray'ın Trabzonspor'la oynayacağı karşılaşma öncesi e, son detayları konuşacağız. Muhtemel on biri konuşacağız. Transfer gündemini konuşacağız. Ama öncesinde söyleyelim yine kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorum demişken bir hayli yorum da birikti bir önceki videodan da. E, hepsine toptan bir bakmam lazım. Şimdi Trabzonspor maçıyla başlayalım. Öncelikle bu ligdeki bu psikolojik savaşla alakalı e, bence işin kopacağı noktalardan bir tanesi Galatasaray bu maçı alırsa, hele ki misal veriyorum Icardi'nin attığı bir golle, şöyle Icardi'nin güzel bir geri dönüş yaptığı bir maçla galibiyet alırsa psikolojik e, savaşta üstünlük yine e, Galatasaray'a geçer. Son dönemde biliyorsunuz hem bu e, Sivas maçında yaşanan puan kaybı, e, oyunun tat vermemesi, üstüne rakip takımın işte dört gollü beş gollü galibiyetleri vesaire ve üstüne transferleri e, psikolojik savaşta Fenerbahçe cephesine bir e, üstünlük kattı. Ancak burada ipler bana göre yine Galatasaray'ın elinde. E, Galatasaray Trabzonspor maçını alırsa, ki Icardi de döndü, burada şampiyonluk yarışında önemli bir yol kat etmiş olur. Zaten e, hani iki puan fark var ama iki takımın da tüm senaryoda derbi hariç hepsini kazandığını varsayalım. Galatasaray evinde derbiyi alırsa işi bitiriyor. Yani şimdi Trabzon deplasmanı kritik. Trabzonspor'da biliyorsunuz e, Umut Bozok ve Abdülkadir Ömür'le ilgili alınan kararlar var. Onuachu Afrika Kupası'na gitti. E, Galatasaray'da Icardi şimdi bu karşılaşmada on bir başlayacak mı başlamayacak mı? En büyük soru işaretlerinden bir tanesi bu. Fakat bu e, kulüp doktoru Sayın Yener İnce'nin son bugün vereceği rapor doğrultusunda belli olacak. Icardi'li bir on bir denendi mi? Evet. Farklı farklı denenen on birlerde var. Ee, Sayın Yener İnce derse ki Icardi'nin on bir başlaması hani problem yaratmaz, okey. Galatasaray'da Icardi on bir başlayacak. Diyelim ki Galatasaray'da Icardi on bir başladı. Nasıl bir on bir olacak? Kalede Muslera, sağ bekte Sacha Boey, Nelson Abdülkerim ikilisini bekliyorum ben yine. Davinson Sanchez e, olabileceği söyleniyor. Ancak burada Nelson bu formdayken kesmek hem bana göre bir ayıp olur, hem de madem şu anda e, takıma bütçe yaratmak adına teklifler toplanıyor, e, Nelson'un bir piyasa yapması gerekiyor baktığınız zaman. O yüzden ben burada Nelson'un oynamasını bekliyorum ve Nelson'un oynaması kanaatindeyim.
Nelson Abdülkerim sol bek, Barış Alper Yılmaz orta sahanın ortası Demirbay, e, Torreira önlerinde e, Mertens olur, kanatlarda Zaha ve e, Kerem Aktürkoğlu, önlerinde de Icardi. Bu Icardi'li senaryo. Şimdi denenen Icardi'siz planları konuşalım mı? Şimdi hücum hattında değişiklikler olması tabii ki de savunma hattında vuracak Barış Alper e, Yılmaz nedeniyle. Ben Tete'nin bu karşılaşmada on bir çıkmasını beklemiyorum. Ee, hücumda farklı şekillerle denenen on birlerde Wilfried Zaha forvette, Barış Alper sağda ve sol bekte Kaan Ayhan. Eğer Barış Alper Yılmaz forvet olursa Kanada ellenmeyecek Zaha Kerem Aktürkoğlu, ancak yine orada Kaan Ayhan tercihini görebiliriz. Kazımcan bundan bir sonraki seviyede geliyor. Yani şimdi burada Icardi'li ve Icardi'siz olacak şekilde on birleri ayırıyoruz. Ee, en net şekilde on biri ilerleyen saatlerde ma- maça iki üç saat kala zaten ben size bir değişiklik varsa saydıklarım üzerinde e, topluluktan paylaşıyorum. on bir konusunu bu şekilde kapatabiliriz. Ee, çok yani e, gündemi etkileyen bir e, haber vardı dün. Angelino Torino, işte e, Ertem Şener'in attığı bir tweet İtalyan basınında bile yankı buldu. E, Torino'ya uçacağı şeklinde, Torino'ya gideceği şeklinde Angelino'nun. E, Angelino ile başlayalım, sonra buradan transfere bağlayalım. Angelino için geçen günlerdeki haberi hatırlayın. E, İtalya'dan üç tane talip. E, Angelino için devrede olan İtalya'da ekipler var. Hollanda'da zaten Ajax ve buradan e, bir takımın transferinde bağdaştırabilirsiniz bunu. Angelino ile anlaştığı iddia edilen Torino'da sportif direktör Vagnati e, bugün veya yarın Amsterdam'a uçacak. Hangi isimler için? Ajax'ta, bonservisi Ajax'ta bulunan iki isim için bir tanesi tanıdık, Borna Sosa. Diğeri de Antwerp'te kiralık olarak forma giyen, e, bonservisi Ajax'ta bulunan Wijndal. Yani şu anda e, Torino'da öncelik bu şekilde Amsterdam'a gidecek. Sportif direktör Vagnati bu isimler için görüşecek. Borna Sosa'yı almaları durumunda Ajax'ın gündeminde Angelino var. Diyelim ki bu isimler olmadı. Bu arada Brezilya'dan da bir iki isim var Torino'nun listesinde. Torino Angelino için girişimlerini hızlandırabilir. Peki Torino dışında hangi ekipler var? Ee, Monza, Hellas Verona. Hellas Verona bu arada Rıdvan Yılmaz'ı da istiyor biliyorsunuz, ancak hani oyuncular e, alt sıralarda yer aldığı için Hellas Verona pek sıcak değil. Ve bir takım daha var İtalya'dan, Frosinone. Yani bu dört ekip, e, üçü şu anda girişimlerde bulunan Hellas Verona, e, Monza ve Torino.
Ek olarak ilgilenen Angelino ile Frosinone. Şimdi e, Angelino ile alakalı şu anda netleşmiş bir durum yok. Bunun tekrardan altını çizelim. E, ne demiştik en son? E, menajeri takım arıyor kendisine. Leipzig geri istemiyor. Burada oyuncusunun geleceğini düşünen menajeri tabii ki de işi bitirmek için elinden geleni yapacaktır. Ee, Angelino'dan hemen transfere bağlayalım. Galatasaray'da şu an öncelik, bunu hep üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Ee, gidecek oyunculara ayarlamak. Çünkü Galatasaray'ın şu anda yabancısı full ve ben şunu net bir şekilde söyleyeyim. otuz bir Ocak'ta Avrupa'da transfer dönemi kapanıyor. bir Şubat'a kadar yabancı oyuncu hamlesi beklemiyorum. Çünkü şu anda Galatasaray işte Angelino olsun, e, bütçe yaratmak için gitmesi, e, muhtemel isimler olsun ve Oliveira'nın sözleşmesi olsun, bu tip şeylerle meşgul. Bakıyor, transferle alakalı görüşmelerini sürdürüyor. Ancak Galatasaray'da transferin netleşmesi, yabancı transferlerinin bir Şubat'ı bulacak. Onu söyleyelim. Zaten üç Şubat'ta da Avrupa Ligi listeleri için son tarih. bir iki Şubat'ta Galatasaray transferi bitirir. üç Şubat'ta listesini verir. Onun dışında yerli ekstra Süper Lig'den işte yedek takviyesi olabilirse olur. Ama ben Rıdvan Yılmaz, Berkay Yılmaz gibi isimler hariç bu bir Şubat'a kadar, yani Avrupa'da transfer dönemi kapanana kadar Galatasaray'dan bir hamle beklemiyorum. Peki Galatasaray şu anda daha çok hangi pazarda? Galatasaray yine Gardi önderliğinde İtalyan pazarında. Yani Galatasaray'da bu transfer döneminde yine e, İtalya'dan Gardi bağlantılı bir e, transfer görebiliriz. Onun dışında tabii ki de farklı farklı bölgelerden, yani farklı farklı ülkelerden araştırılan oyuncular var. Galatasaray yerli transferini e, bir Şubat'a kadar bitirebilir. Söylüyorum, Rıdvan Yılmaz ve e, Berkay Yılmaz gibi isimler. Onun yanı sıra gidecek isimler burada transferi çok etkileyecek. Galatasaray'ın hala yabancı sınırı full. Galatasaray geçtiğimiz dönemde hatırlıyorsunuz oyuncu gönderemedi. Davinson Sanchez geldi. Dubois sona kaldı ve Gal- Okan Hoca'nın istediği bir isim gitmek zorunda kaldı. Galatasaray o yüzden şu anda gidecek, sözleşmesi askıya alınacak isimlere odaklandı. Görüşmeler var. Evet, ancak ben bu ayrılacak isimler konusu netleşmeden e, bunun bir noktaya varacağını düşünmüyorum. Diyelim, e, gündemimizi tamamlayalım. Trabzonspor maçını konuştuk. E, Angelino konusunu konuştuk. Transferi konuştuk. Artık bir sonraki videoda Trabzonspor maçı sonrası video olur. E, pazartesi gününden itibaren transferle alakalı yeni gelişmeleri sizlere aktarırım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünü kazanma şansı yakalamak istiyorsanız da kanala abone olup videoyu beğenip abone olduğunuza dair bir yorum bırakmanız gerekiyor diyelim. Maçtan sonra görüşürüz. Hoşça kalın.